Şekilde kablo bağlantısını yapıyorum. Tüm bağlantılar bittikten sonra pillerin kutu içerisinde sabit kalabilmesi için yalıtkan bir malzeme ile hafifçe bastırmadan sıkıştırıyorum. Ve bir lastik yardımı ile kapağı sabitleyip plastik kaynağı yaparak kapağı sağlam bir şekilde sabitliyorum. Bu kısımları biraz hızlı geçiyorum ve kirli görüntüyü kapatmak için bez bant kullanıyorum. Ayrıca bu akü de sulfe işlemi ile kurtarmayı başardığım akü. Bu iki küçük akü ise daha önceleri aynı ile yaptığım aküler. Hadi şimdi hepsinin ölçülerini kontrol edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.